Japonya Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir problemi içler dışlar çarpımı yaparak çözmeye çalışalım. Hemen içler dışlar çarpımımızı yapalım. Buradan x çarpı x çarpı x eşittir beş çarpı beş çarpı beş yazabilirim. X küp eşittir beşin küpü olur. X küp eksi beşin küpü eşittir sıfır yazabiliriz. A küp eksi B küpü hatırlayalım. Burada A küp eksi B küpün açılımı A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare şeklindeydi. Şimdi x küp eksi beşin küpünü A küp eksi B küpe yorumlayalım. Buradan x küp eksi beşin küpü yazdım. X eksi beş x kare artı beş x artı beşin karesi şeklindedir. Tabi burayı sıfıra eşitlediğimiz için burası sıfırdır. Öyleyse buradaki çarpımların her birini ayrı ayrı sıfıra eşitlemem gerekiyor. X eksi beş eşittir sıfır gelecek. X kare artı beş x artı yirmi beş eşittir sıfır olur. Buradan x eşittir beş yazabilirim. Buna biz x bir diyelim. Bu denklemi sağlayan köklerden biri x'in beş değeridir. X kare artı beş x artı yirmi beş için biz diskriminant metodunu kullanalım. Diskriminant eşittir b kare eksi dört a c yazdım. Buradan b dediğimiz şey beştir. beşin karesi eksi dört, a'nın değeri bir, c'nin değeri yirmi beş şeklindedir. yirmi beş eksi yüz eşittir eksi yetmiş beş sıfırdan küçük olduğu için bu köklerimiz ikinci ve üçüncü köklerimiz karmaşık sayılardan oluşacak demektir. Öyleyse x iki ve x üç için köklerimizi yazalım. Eksi b artı eksi kök içerisinde diskriminant değerimiz bölü iki a şeklindeydi formülümüz. Eksi yazdım. B'nin değeri beş. Öyleyse eksi beş gelecek. Artı eksi kök içerisinde diskriminant değerimiz eksi yetmiş beş bölü iki çarpı bir olur. Devam edelim. Eksi beş artı eksi kök içerisinde eksi yetmiş beş sayısını yetmiş beş çarpı kök içerisinde eksi bir olarak düzenleyebilirim. Bölü iki yazdım. Eşittir. Eksi beş artı eksi yetmiş beş yirmi beş çarpı üç, öyleyse beş kök üç olarak dışarı çıkar. Kök içerisinde eksi birin değeri de karmaşık sayımız olan i sayısıdır. Bölü iki yazdım. Şimdi sorumuzu düzenlemeye çalıştık. x bir kökümüz beş. x ikiye bakalım. x iki eksi beş eksi beş kök üç i bölü iki şeklindedir. Benzer şekilde x üç için kökümüz yine eksi beş artı beş kök üç i bölü iki şeklindedir. Birbirinden farklı olan üç tane kök bu denklemi sağlamaktadır.